Kilometre önceden otobüs durağında indik. Buyurun geçin geçebiliyorsanız. Bırakın yaya geçidini, geçmeye yer yok. Adam kırmış burayı geç diye. Ben 70 yaşında kadınla nasıl geçmeyi düşünüyorum burada?
Burayı kullanmıyorum tehlikeli olduğu için. Şimdi otobüse bineceğimiz bütün buradan geçiyor. Aslında yapılsa iyi olur. Çoluk çocuğumuz da buradan geçiyor.
Zorlandınız mı geçerken?
Vallahi zorlanıyorum. Çocuklar önde yetişmek için bir taraftan bekliyorum ki oranın kırmızı ışığı yansın da yeşil ışığı biz buradan geçelim diye.
Mecbur arabalarını oradan atlamaya çalışıyoruz yani. Buradan başka geçişi yok. Yapmamışlar. Unutmuşlar herhalde burayı yapmayı. Bu taraftan gitmek zorunda kalıyoruz yani. Bedavadan bu yolu dolanmak zorunda kalıyoruz kardeşim.
İsterdim tabii, bak Saski'den ta oradan buraya kadar geldim. Şimdi geri otobüse binip Samsun'a gideceğim. Kaç tane ışık bekledim oralarda. Yani bir geçit olsa oradan karşıya çok güzel olur.